Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere BİM'den almış olduğum ürünleri paylaşmak istedim. O yüzden bu videoyu açtım arkadaşlar. BİM'den hangi ürünü ne kadar almışım, ne almışım onları paylaşacağım sizlerle birlikte. Ve burada da fişim duruyor. Yanıma fişimi aldım. Çünkü ürünleri gösterirken aynı zamanda fiyatlarını da size söyleyeceğim. Hem de sizin de bilginiz olmuş olur arkadaşlar. Yanıma aldım, hemen önüme koydum ve bir tane BİM poşetini yanıma alıyorum. Evet, ürünleri göstermeye başlayalım. Yeni yıl yaklaşıyor biliyorsunuz. O yüzden olmazsa olmaz narımızı aldık. Evimizde bolluk bereket için böyle narımızı aldık arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz Yunan mitolojisine göre, Yunan tarihine göre arkadaşlar, yılbaşı yaklaştığı zaman evinize nar almak bolluk bereketin işaretiymiş. Evinizde nar, evinize nar girdiğinde bolluk bereket de girermiş. O yüzden ben de evime yılbaşı yaklaşıyorken nar aldım. Bol bol bereket getirsin, huzur, mutluluk getirsin diyorum. Evet, böyle narın kilosuna bakalım. Narın kilosu on dokuz doksanmış arkadaşlar. Sebzeler, meyvelerle devam edelim. Evet, şöyle muz aldım. Muz çok güzeldi bu arada. Muzun kilosu on yedi doksan. Ama muz gerçekten güzel. Siz de alabilirsiniz BİM'de. Yerli muz. Şöyle salkım domates aldım. Domatese bakalım. Salkım domatesin kilosu yirmi üç doksanmış arkadaşlar. Böyle az çarliston biber aldım. Biberin kilosu otuz dört doksan. Uuu, bayağı pahalıymış. Pardon. Ee, Charleston biberin kilosu yirmi üç doksanmış. Charleston biberin kilosu yirmi üç doksan. Şöyle kapya biberin kilosu da otuz dört doksan. otuz dört elli. Kapya biberin kilosu da otuz dört elli. Devam ediyoruz. Şöyle bir buçuk kiloluk yoğurt aldım. Dost yoğurt. Ben BİM'in yoğurtlarını seviyorum bu arada arkadaşlar. O yüzden BİM'den alıyorum. bir buçuk kiloluk Dost yoğurt yirmi dokuz elli. Evet, bunun fiyatı yirmi dokuz elli yani arkadaşlar. Ve bir poşetimiz bitti. Bunu kenara alalım. Ve devam ediyoruz. Şöyle ikinci poşetimizde.
Şöyle on beşlik large boyda yumurta aldım. Yumurtanın fiyatına bakalım. Sizlerin de bilgisi olsun. on beşlik large yumurta otuz sekiz yetmiş beş. on beşlik yumurta otuz sekiz yetmiş beş. Her şey çok uçmuş arkadaşlar gerçekten. Şöyle mantar aldım. Yine Bim'den. Hepsi Bim bu arada. Mantar aldım arkadaşlar. Mantarın fiyatı. Mantarın fiyatı dört yüz gram bu arada bir tabağı. on beş doksan. Şöyle nugget aldım. Keskinoğlu'nun şöyle nugget'ını aldım. Onun fiyatına bakalım hemen. Nugget üç yüz gram on yedi elli. Evet, şöyle tavuk but aldım. İki parçadan oluşuyor. Tavuk but yedi yüz kırk dört gram. Etler, tavuklar uçmuş bir şekilde fiyatları. Çok fazla gerçekten. Allah durum olmayanlara yardım etsin. Evlerine bolluk bereket versin herkese. İç kalçalı but yedi yüz gramı yirmi yedi T L arkadaşlar. Şöyle kanat aldım. Küçük bir tabakta görüyorsunuz. Gramı da beş yüz yetmiş dört gram. Hemen onun fiyatına bakalım. Izgara kanat yedi yüz on sekiz gramı otuz T L doksan dört kuruş. Böyle tavuk göğüs aldım. Parçalı bir şekilde doğranmış. Jülyen jülyen ama jülyen jülyen ama kalın doğranmış. Piliç parmak bonfile diyor. yedi yüz on sekiz gram. Onun da fiyatına bakalım hemen. elli iki T L arkadaşlar. Bunun fiyatı da elli iki T L. Ben tavukları hemen dolaba kaldırıp tekrardan geliyorum. Tavukları dolaba kaldırdım ve geldim. Devam ediyoruz. Hemen bu poşetime geçiyorum. Şöyle bir sucuk aldım arkadaşlar. Ee, ben dayanamadım. Biraz kesip pişirip yedim. Şöyle Aytaç'ın dörtlü parmak sucuğundan aldım. Bunun fiyatına bakalım hemen. Şimdi nerede? Parmak sucuk. elli beş elli fiyatı. Parmak sucuğumuzun. Şöyle Nutella aldım. Büyük boy. altı yüz otuz gram bu arada. Yılbaşı konseptli yapmışlar. Bakın çok güzel, yakından göstereyim şöyle. Çok hoşuma gitti ambalajı. Büyük boy aldım dediğim gibi. Hemen onun da fiyatına bakalım. altmış dört elli fiyatı.
Şöyle irmik aldım. İrmiğin fiyatı. İrmiğin fiyatı yedi yetmiş beş. Şöyle nişasta aldım. Tatlarda çok kullanıyorum ben. Nişastayı bayağı çok kullanıyorum bu arada. Nişasta, mısır nişastası yedi T L. Şöyle pilavlık pirinç aldım. Yerli efsane pirinç bir kilo yirmi yedi elli. Şöyle Ayhan'la bana iki tane profiterol aldım. Bim'in profiterolleri çok seviyoruz biz. Yani gerçekten güzel oluyor. Şöyle iki tane profiterol aldım. Bunları da dolaba kaldırmam gerekli. Profiterollerimizin fiyatı iki yüz grammış bu arada bir tanesi. dokuz yetmiş beş tanesi. Şöyle arkadaşlar biz soslara bayılıyoruz. Kızartmalarda olsun, etler, tavuklarda olsun. Sossuz yapamıyoruz. Çok seviyoruz. O yüzden Bim'in soslarını da çok sevdiğimiz için Bim'den şöyle bir barbekü aldım. Barbekü sosu. Acı sos. Acısı çok güzel. Ve bu yeni çıkmış sanırım hamburger sosu. Sanırım renginden dolayı hardallı diye düşünüyorum bu. E, hardallı diye düşünüyorum. Öyle aldım. O düşünceyle aldım. Çünkü hardalı da çok seviyoruz biz. Hardal sosu olmadığı için bu yeni, bu da so, bu sos da yeni olduğu için hamburger sosu aldım böyle. Bu sosların tanesi de bu sosların tanesi on dört yetmiş beş arkadaşlar. Evde abur cuburumuz bitmişti arkadaşlar. Biraz abur cubura yüklendim. Şöyle en sevdiğim ama olmazsa olmaz bir atıştırmalık en sevdiğim Probis aldım. Küçükleri yetmiyor. Böyle onlu pakette alıyorum ben. Probis'i ne kadar almışım? yirmi bir T L'ydi sanırım. Yine de bakayım. Emin olalım. Evet, Probis yirmi bir elli. İkram. Şöyle üçlü paket ikram aldım. üç tane var içinde. Bisküviler biraz bana uygun geldi. İkram. İkram on dokuz T L arkadaşlar. Şu ikram on dokuz T L. Negro yine üçlü pakette aldım. Bunu da çok seviyoruz. Ayhan da Negro çok seviyor. Bu üçlü paket Negro'yu yirmi üç elliye almışım. Bir de böyle arkadaşlar kahvenin yanında böyle ufak ufak ambalajda küçük böyle minik çikolatalar aldım. Metro Kokostar, yani içinde Metro, Kokostar, Albeni ve çikolatalı gofret var. Küçük böyle kahvenin yanına misafir geldiğinde çok güzel oluyor. Kendime de kahve yaptığımda yani ufak böyle bir tane koyuyorum. Hem çok böyle çikolata yememiş oluyorum hem de tadımlık güzel oluyor kahvenin yanında. O yüzden bu paketi de bu paketi de arkadaşlar yine All Star paket diye geçiyor Ülker on iki elli ve bir poşet daha bitti. Diğer poşetimize geçiyoruz.
Kahvaltılık malzemesi aldım arkadaşlar bu arada. Bu poşetimizde kahvaltılık malzemeleri var. Fişimizi aldık yanımıza. Aa, ben bunu form almışım. Dost form. yüzde kırk az yağ ve az tuzlu. Bunu istemeden almışım. Form peynir. Süzme peynir bu. Süzme peyniri arkadaşlar otuz dokuz elliye almışım. beş yüz gramı otuz dokuz elli. Şöyle kahvaltılık acı sos aldım. Ekmeğe sürülenlerden. Kahverengi e, kapaklı olanı aldım. Bir de başka bir renk vardı. O da acısız sanırım. Bu acılı. Acılı olanı hemen söylüyorum. üç yüz gram kahvaltılık sos on dokuz elli. Böyle Serel markası sade tahin helva aldım. beş yüz gramı yirmi dokuz elli. Zeytin aldım şöyle. Bu da beş yüz gram. Şöyle göstereyim. Ben küçük küçük zeytinleri daha çok seviyorum arkadaşlar. Minik minik olacak böyle. Daha güzel oluyor. Şu arkada reklam varmış. Hemen onu kapatalım. Evet. Şöyle arkadaşlar. Ben BİM'in zeytinlerini çok seviyorum. Yani özellikle zeytin dediğimi ufak olacak, küçük olacak. Daha lezzetli oluyor. Hafif tuzlu. Çok seviyorum. Tam benlik. Zeytinin kilosu beş yüz gram zeytin. Fiyatı yirmi iki elli zeytinin fiyatı. Şöyle yemekler için ben köri soslu tavuk yapacağım bugün. Belki yarın. Köri soslu tavuk için bir tane krema aldım. Kremanın fiyatı da bu dostum bu arada. Kremanın fiyatı on beş elli. Şöyle bir kaşar peynir aldım. Bu da beş yüz gram. Aknaz'ın. Aknaz beş yüz gramlık kaşar peynir aldım. altmış iki elli kaşar peyniri de. Evet, bu poşet de bitti. Sebzeleri gösterdim. Evet, poşetlerimiz bitti ve başka yerden şey aldım arkadaşlar. Hmm, evet, başka yerden de deterjan aldım. Bir toptancıya gittik. Dükkana malzeme almak için toptancıya gitmiştik Ayhan'la. Bunlar da benim eksiğimdi. Toptancıdan da bu deterjanları aldım. Bu Cif en çok kullandığım. Bu arada fiyatlarını hatırlamıyorum ama on dokuz küsuratlı sanırım. on beş küsuratlı olabilir. Bunların fiyatlarını söyleyemeyeceğim. Bunun fiyatını biliyorum. Ee, genelde ben Domestos kullanıyorum. Yeşil olan var ya arkadaşlar. En çok kullandığım, çok kullandığım çamaşır suyu yoğun kıvamlı Domestos'un yeşil ambalajlı olanını kullanıyorum. En çok onu kullanıyorum. Hatta hep onu kullanıyorum. Bu sefer değişiklik olsun diye bunu aldım. Bundan da çok memnun herkes. Daha önce duymuştum. Bunun fiyatı, hatta Domestos'un fiyatı yirmi bir doksandı toptancıda. Bunun fiyatı on dörttü. on dört T L'ye yoğun kıvamlı Çamaşır suyu aldım. Gayet uygundu bence. Bir de bunu deneyelim. Buna şans verelim dedim. Ee, hazır herkes memnunken bir kullanıp alayım dedim. Fiyatı da uygundu. Ve bulaşık deterjanım bitti. Bundan başkasını zaten almıyorum. Evime sokmuyorum. Sadece ve sadece bunu kullanıyorum. Elde yıkamak için. Makinemde e, Finish Quantum'u kullanıyorum arkadaşlar. Bunu da e, Fair olarak elde yıkamak için de bunu kullanıyorum. Çünkü en güzel temizlik sağlayan bunlar. Evet. Bunlar hariç fişin aldığım ürünlerin toplam fiyatını söylüyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim fişi. Aldığım bütün ürünlerin deterjan hariç, o üç deterjan hariç aldığım bütün ürünlerin fiyatlarının toplamını söylüyorum. sekiz yüz otuz beş T L seksen iki kuruş. Evet, bu fişimizin bu ürünlerin toplamı sekiz yüz otuz beş T L seksen iki kuruş. Sizce nasıl? Bence çok. Önceden arkadaşlar sekiz yüz otuz iki T L ile bayağı çok ürünler geliyordu. Şimdi sadece dört torba ürün geldi ve sadece bunlar gösterdiğim şeyler. Hatta buna sebze dahil değil, deterjan dahil değil. sekiz yüz otuz iki T L sadece bu aldıklarım, düşünün. Hani eskiden olsa bayağı şey gelirdi sekiz yüz T L'ye. Hatta sekiz yüz değil beş yüz T L'yi bile biz bayağı bayağı mutfak eşyamızdan tutun deterjanımıza, havlu kağıda, tuvalet kağıdına, her şeyi tam anlamıyla bütün evin alışverişini beş yüz T L ile yapıyorduk. Şimdi sekiz yüz T L'ye sadece meyve, işte sostur, abur cubur, biraz kahvaltılık bunlar tuttu. sekiz yüz otuz beş T L. Öyle arkadaşlar. Allah herkese yardım etsin. Gerçekten Allah herkesin yardımcısı olsun. İnşallah asgari ücret çok böyle yükselir de herkes bir rahat eder, bir oh çeker diyorum. Allah yardıma muhtaç olan herkese yardım etsin diyorum. Ve bu videoyu burada kapatıyorum. Kanalıma abone olmayı, destek için videolarımın tamamını izlemeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.